Zeynep, bak sana ne aldım. Ah, Çileği göstermişim ya. Neredesin? Bak sana ne aldım aşkım.
Anne çok güzel.
Sen de mi istiyorsun küçük yaramaz? Dur. Tamam, abla açsın sana da verecek. Tamam. Dur. Bir sessiz ol.
Hmm.
Bu limonlu galiba. Bunu vermek ister misin Nilay'a?
Hı hı.
Hangisini vermek ister?
Yok, turuncusunu vereceğim.
Tamam aşkım, sana da vereceğim. Al. Hı. Yuvarlak olduğu için ben onu kestim ona. Güzel mi? Üstünün kiri de maşallah.
Şuna bakayım.
Beğendin mi Zeynep?
Hı hı.
Hmm, çok lezzetliymiş.
Oo, mükemmel. Hepsini karıştırdım.
O neliydi? Hayır, hepsini aynı anda değil, bekle.
Hı
Aa, bu armut.
hı, evet doğru.
Yemin ederim aynı armuta benzetmişler. Armut. Bu limon mu? O ne? Limon, limon, portakal.
Bu da portakal.
Bir tane siyah vardı.
Onu ben yedim.
Onu biz yok, Nilay gelirken yedi galiba. Ha, sen mi yedin onu?
Hı hı.
Bir tane karamıyor aldım sana kızıma. Ödül. Ne ödülü?
Yok ödülü.
Öylesine.
<laughs>
Ay, bu armutu çok beğendim ben ama ya. Çok güzel.
Ben bir tadına bakayım onu. <laughs>
Hmm, harika ya. Karamiyonun bitteri. Ben bunu gördüm markette, dedim bunu Zeynep'e alayım. Nasıl tadı? Hmm. Hmm, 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 hmm.
Ben de.
Hmm.
Arkadaşlar üç tane, dört tane sakız yedim sanırım ben. Ağzımdaki sakız kocaman oldu şöyle.
Şakış.
Böyle.
Oo, çok kocaman yapmışsın onu öyle. Niye öyle yaptın? Bak bu da karıştırıyor.
Anne.
Sakızı ne yapıyorsun?
Ben çok sevdim.
Ne yapıyorsun? Sakız mı çiğniyorsun sen?
Çok çok sevdiğim için ben ağzımı böyle karıştırdım. Bir tane daha atayım şöyle.
Ha, yeter yeter. Hepsini aynı anda yeme. Aa, hepsini yeme kızım ya. Allah'ım yarabbim. İki tane kaldı.
<laughs>
Neyse. Hadi bu da böyle bir video olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.